Rekor üstüne rekor kıran altın ve gümüş yatırımcıların gözdesi olmayı sürdürüyor. Gram altın altı bin Türk lirası yolculuğunu sürdürürken, gümüş ise bir ay önceki tarihi rekorunu yeniden test etti. Altın ve gümüşte yükselişin sürüp sürmeyeceği merak konusu olmaya devam ederken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çarpıcı açıklamalar geldi. A Haber canlı yayınında konuşan İslam Memiş, yatırımcıya altın ve gümüşe alternatif yatırım açıkladı. Altın fiyatları, Fed'den faiz indirimi beklentisiyle yeniden atağa geçerken, gümüş ise bir ay önce kırdığı rekoru yeniden test etti. Ons altın dört bin iki yüz doları zorlarken, ons gümüş ise elli dört dolara yükseldi. Gram altın ise beş bin yedi yüz T L'ye, gram gümüş ise yetmiş dört T L'ye çıktı. Altın ve gümüşte yükseliş sürerken finans analisti İslam Memiş, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi altı yılında yine gümüşün şampiyon olacağını söyleyen İslam Memiş, altın fiyatlarında ise düşüşe işaret etti. Uzman isim altın ve gümüşe alternatif yatırım aracını da açıkladı. A Haber canlı yayınında konuşan İslam Memiş'in açıklamaları şu şekilde. Gümüş fiyatı Ekim ayında gördüğü yetmiş dört T L'lik tarihi rekoru bir ay sonra yeniden kırdı. Gümüş şu anda yetmiş üç Türk Lirası doksan yedi kuruş, ons tarafı ise elli dört dolar seviyesinde. Gümüş neden bu kadar yükseldi? Altın er gümüş rasyosu tekrar yetmiş yedi seviyesine gerileyince, haliyle gümüş altına kıyasla daha fazla kazandırdı. iki bin yirmi altının şampiyonu yine gümüş olacak. Özellikle altın gümüş rasyosunda seksen seviyesinin üzerine ataklar bekliyoruz. Ama gelecek yıl altmış yedi seviyesine kadar gerilediğini görebiliriz. Bu gümüşü pozitif destekleyecektir. Kasım ayında kırk beş nokta beş dolara kadar gerileyen bir gümüş vardı. Bu seviyeleri değerlendiren yatırımcı doğru bir karar verdi. Ons altın dört bin yüz seksen dört dolar seviyesinde. Rasyo gerileyince biraz daha kendini frenledi. Kabaca dört sıfır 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 dört bin iki yüz dolar aralığında dalgalanma devam ediyor. Yatırımcı şuna cevap vermeli. Bu yükselişler devam edecek mi? Yoksa bir tuzak mı var? Altın fiyatları şu an arafta. Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'ya saldıracak mı? Yoksa Rusya-Ukrayna savaşında bir barış olacak mı? Altın fiyatları savaş ya da barış haberlerine göre aksiyon alacak. Yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Kısa vadede dört sıfır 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 dört bin iki yüz dolar aralığını takip ediyor olacağım. Kişisel olarak iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde Rusya-Ukrayna tarafından bir barış haberi bekliyorum. Bu da altın fiyatlarının dört bin doların altına sarkmasına sebep olacaktır. üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolar seviyeleri benim için sürpriz olmayacak. Yükselen altın ve gümüşe alternatif olan bir yatırım aracı var mı? Evet var. Euro mesela. Euro, dolar paritesi bir virgül bin beş yüz seksen seviyesinde. Burada düşük bir kur var.
Dolayısıyla Euro'nun altına alternatif bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Bir enstrüman yüksekse başka bir yatırım aracı ucuzdur. Yüksek olan bir yatırımın arkasından gitmektense ucuz bir yatırıma yönelmek daha mantıklı. Euro dolar paritesi iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde bir virgül yirmi bir seviyelerine çıkmasını öngördüğü için şu anki seviyenin daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Zirveyi test ettikten sonra arkasından bakmanın gereği yok. Bir enstrüman baskı altındayken ya da düşüş trendindeyken yatırım yapmak gerekiyor. Teraziye baktığınız zaman altın şu anda daha maliyetli. Euro daha mantıklı geliyor. Dolar ve euro bir yatırım aracı değil. Ama altında bir düşüş beklediğimiz için, dövizle parite yapacağımız için euroyu araç olarak kullanıyoruz. Bu yüzden önemsiyorum. Israrla kağıt paraları yatırım aracı olarak gören varsa, önümüzdeki dört yıl içinde Çin yuanı ve Rus rublesinin dolara kıyasla performansı daha iyi olacaktır. Fed'in faiz indirme ihtimali yükseldiği için altında yükseliş var. Ama yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Gümüş iki bin yirmi yılında iki nokta beş T L idi. Ons gümüş ise on iki dolar seviyesindeydi. Bugün gümüş yetmiş dört Türk lirası, ons ise elli dört dolar seviyesinde. Son beş yılın haritası bu şekilde. Gümüş almak isteyenler bu haritaya bakarak karar verebilirler. Gram altında altı bin Türk lirası seviyesine çok bir şey kalmadı. Fed faiz indirimine giderse altı bin T L'yi görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela'ya saldırırsa gram altında altı bin rakamları gündeme getirir. Ama tam tersi bir tabloda yılı beş beş yüz beş bin yedi yüz Türk lirası aralığında yılı tamamlarız. Çok bilinmezlik, puslu bir hava var. O yüzden net bir rakam vermek doğru değil. Haber Global canlı yayınında altınla ilgili değerlendirmelerini aktaran finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Bugün yarın piyasalar kapalı Amerika'da. Dışarıda bir aksiyon yok. Yani piyasa sakin, zaten sakin bir piyasa bekleyeceğimizi ifade etmiştik. Papa'nın Ankara, İznik, İstanbul ziyaretleri var. Orada vereceği mesajlar önemli. Dışarıdan yine Venezuela-Amerikan gerginliğini takip ederken Rusya-Ukrayna tarafındaki barış haberi gelir mi? Bu hafta önemliydi. Trump açıklama yaptı. Çok yakınız dedi anlaşmaya. Umarım dedi en kısa zamanda bu işi bitireceğiz. Muhtemelen benim kişisel tahminim ve öngörüm iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde piyasalarda bir barış haberi, bir anlaşma haberi gelecek ve Ocak olur. Şubat olur bilemiyoruz. Ama benim kişisel öngörüm iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde Rusya-Ukrayna barışı gelir. Bu piyasaları kısa vade rahatlatır. Ondan sonra yine farklı aksiyonlara geçeriz. Ama bu tarafta işler iyi gibi duruyor. Papa'nın mesajları önemli olacak. Bu tarafta da Orta Doğu ile alakalı gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki yeni hamleler olacak mı? Takip etmeye devam edeceğiz. Altın, kabaca böyle dört bin, dört bin iki yüz dolar aralığında gidip geliyor. İşte bazen dört bin yüz altmış sekiz dolar oluyor. Bazen dört bin yüz elli dolar oluyor. Böyle bir gelgit yapıyor.
Yıl sonuna kadar böyle oyalamaya devam edecekler. Ama herkesin bir kişisel kanaati vardır ya, bir hissiyatı vardır. Teknik analiz çalışması vardır. Benim teknik analiz çalışmam bana diyor ki, ha bu bir ay olur, iki ay olur ama dört bin dolar seviyesi üzerindeki altın bana pahalı diyor. Benim hissiyatım. O yüzden ben teknik çalışmalarda yine o mesele Ocak, Şubat ayları da olabilir. Rusya Ukrayna'dan barış gelmeden ben altın almayı şahsen tercih etmiyorum. Ama uzun vadeli yatırımcı tabii almaya devam etmeli. Ons altınla biz işlem yaptığımız için bizim pozisyonlar farklı oluyor. Gram altın yatırımcısı almaya devam etsin. Onlar için problem yok. Ama ben düşüş yönlü beklentim devam ediyor. Dev yatırım bankaları Morgan Stanley, Deutsche Bank, Goldman Sachs ve H S B C, altının orta vadede yükseliş trendini koruyacağı konusunda aynı noktada buluşuyor. Ortak görüş, merkez bankaların güçlü alımları, E T F talebindeki toparlanma ve Fed'in beklenen faiz indirimleri, altını iki bin yirmi altıda yeni zirvelere taşıyabilir. Bank of America, B O F A, analistleri, altın fiyatlarının gelecek yıl ons başına beş bin dolara kadar yükselmesini beklediklerini duyurdu. Bu seviye, mevcut fiyatlardan yaklaşık yüzde on dokuzluk bir artışa işaret ediyor. Bankanın yayımlandığı son notta, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüyen bütçe açıkları, artan mali harcamalar ve Başkan Donald Trump'ın alışılmadık makro politikalarının altın için güçlü destek sağlamaya devam edeceği belirtildi. Analistler, bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana yaşanan altın boğa piyasalarını incelediklerini ve fiyatların ancak temel itici güçlerin değiştiği dönemlerde durulduğunu hatırlatarak şunları vurguladı. Şu anda bu itici güçlerin çoğu hala devrede. Dolayısıyla altın için güçlü destek görüyoruz. B O F A, son dönemde yaşanan fiyat düzeltmesine rağmen altının uzun vadeli yatırımcılar tarafından hala yetersiz ağırlıklandırıldığını da belirtti. Raporda, uzun vadeli yatırım pozisyonlarının göreceli olarak düşük seviyelerde olduğu ve bunun yukarı yönlü potansiyeli artırdığı ifade edildi. Morgan Stanley, altın E T F'lerinde dört yıl süren net satışın bu yıl neredeyse tamamen tersine döndüğünü ve iki bin yirmiden bu yana en güçlü girişlerin yaşandığını belirtiyor. Bankaya göre E T F talebi, düşen faizlerle birlikte daha da güçlenecek. Merkez bankaların rezervlerini artırmaya devam ettiğine dikkat çeken banka, yatırımcıların reel varlık talebinin de yükseldiğini vurguluyor. Morgan Stanley'e göre mevcut geri çekilmeler alım fırsatı niteliğinde ve altının iki bin yirmi altı ortası hedefi dört bin beş yüz dolar ons. Altın fiyatları haftanın güçlü yükselişinin ardından Perşembe günü hafif gerilese de, Deutsche Bank görünümünü keskin şekilde yukarı yönlü revize etti. Deutsche Bank, iki bin yirmi altı ortalama fiyat tahminini dört bin dolardan dört bin dört yüz elli dolara çıkardı. Fiyatların üç dokuz yüz elli dört dokuz yüz elli aralığında işlem göreceğini öngörüyor. Potansiyel zirve olan dört bin dokuz yüz elli dolar, iki bin yirmi altı vadeli kontratların yaklaşık yüzde on dört üzerinde. Bankaya göre yükseliş beklentisinin temel gerekçeleri: güçlü yatırımcı iştahı, süren Merkez Bankası alımları, sınırlı arz tepkisi. Analist Michael Hsueh, merkez bankaların inelastik talebi ve E T F girişleri, arzı mücevher talebinden uzaklaştırıyor. Talep artışı arzı aşmaya devam ediyor diyor. Goldman Sachs, iki bin yirmi altı için dört bin dokuz yüz dolar ons hedef fiyat açıkladı.
Bu, mevcut seviyelerin yaklaşık yüzde yirmi üzerinde. Goldman'a göre iki bin yirmi altı rallisini tetikleyecek iki ana unsur. Merkez bankaların süren agresif alımları, özellikle iki bin yirmi ikide Rusya rezervlerinin dondurulmasından sonra hızlanan trend. Fed'in beklenen faiz indirimleri. Goldman, altın destekli E T F piyasasının hala küçük olduğunu, dolayısıyla tahvil portföylerinden yapılacak küçük çaplı bir kaymanın bile fiyatları önemli ölçüde yukarı taşıyacağını belirtiyor. H S B C stratejisti Rodolphe Bon, bankanın iki bin yirmi altıya kadar altın konusunda pozitif görünümünü koruduğunu vurguluyor. Bankaya göre altını destekleyen yapısal unsurlar şunlar. Güçlü Merkez Bankası alımları, iki bin yirmi ikide rezervlerdeki altın oranı yüzde on üç iken, iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte yüzde yirmi ikiye yükseldi. H S B C'ye göre yüksek fiyatlar bile alımları durdurmuyor. Çünkü motivasyon jeopolitik risklere karşı korunma. E T F talebinde artış. iki bin yirmi dört ortasından bu yana E T F girişleri yeniden güçlendi. Zayıf dolar beklentisi ve Fed'den ek indirim ihtimali. H S B C, altının güçlü performansına rağmen kısa vadede dalgalanma yaşayabileceğini, ancak genel trendin yukarı yönlü olduğunu vurguluyor. Banka, altının portföylerde risk çeşitlendirmesi için vazgeçilmez bir araç haline geldiğini belirtiyor. Goldman Sachs, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren bir açıklama yaptı. Banka, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi altın tahminini paylaşarak, altında yaşanan ani düşüşleri geçici bir sarsıntı olarak tanımladı. Peki, bankanın tahminine göre altın fiyatları nasıl seyredecek? Amerika Birleşik Devletleri'li finans devi Goldman Sachs tarafından yayımlanan son değerlendirmede banka, son haftalardaki geri çekilmenin geçici bir sarsıntı olduğu ve yapısal talep dinamiklerinin güçlü kaldığı vurgulandı. Goldman Sachs, altın fiyatının iki bin yirmi altı sonuna kadar ons başına dört bin dokuz yüz dolara yükseleceğini öngördü. Bu hedef mevcut seviyeye göre yaklaşık yüzde yirmilik yükselişe işaret ediyor. Buna karşın Goldman Sachs, altındaki son düşüşü bir boğa piyasası içinde ara düzeltme olarak görüyor. Bankanın tahminine paralel şekilde U B S de geçen hafta yayımlandığı raporda altının iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi döneminde beş bin dolara ulaşabileceğini bildirdi. Milletçe altını severiz. Altın biriktirmek her an elinin altında para demek olduğu için insana kendini güvende hissettirir. Ayrıca elinde kolunda çil çil altın görmek insana ayrı bir enerji de verir. Anneannelerimiz öyle derdi en azından. İşte böyle böyle biriken altınlar, yastık altı diye tabir ediliyor. Peki bunlardan bir gelir elde edilemez mi? Ya da evde altın saklamak ne kadar güvenli? İşte hükümet yastık altı altınları ekonomiye geri kazandırmak için şu günlerde altın kiralama sistemini ortaya attı. Ekonomist Filiz Eryılmaz da bu modelin işleyişini ve altının durumunu anlattı. Sözcü T V'ye konuşan Er Yılmaz sistemin temelini şöyle anlatıyor.
Rafineri, banka veya lisanslı bir aracı kurum, vatandaşın altınını teslim alıyor ve aldığı miktarı kayıt altına alıyor. Ardından bu altın, ihtiyacı olan işletmelere kiralanıyor. Taraflar arasında bir kiralama sözleşmesi hazırlanıyor. Altın sahibi, altını üç, altı veya on iki aylık vadelerle teslim ediyor. Vadenin uzunluğuna ve altın miktarına göre altın sahibine bir getiri, faiz benzeri bir kazanç ödeniyor. Vade sonunda kişi, teslim ettiği altın miktarını aynen geri alıyor. Buna ek olarak getirisi, altın, Türk lirası veya döviz cinsinden verilebiliyor. Bu sistem sayesinde hem altın talebi olan şirketlere kaynak sağlandığını, hem de altın sahipleri için kazanç yaratıldığını belirten Er Yılmaz ayrıca evde altın bulundurmanın riskinin de yok edildiğini söylüyor. Türkiye'de daha önce pek çok benzer girişimin yapıldığını ancak sisteme güvenememe nedeniyle başarılı olunamadığını belirten hatırlatan Er Yılmaz, bunun temel sebebi toplumdaki sisteme güvenmeme eğilimi. Kökleri tarihe dayanan bu davranış nedeniyle insanlar altınlarını teslim etmekte tereddüt ediyor. Buna rağmen bu kez getirinin işletme tarafından ödenecek olması sisteme bir avantaj sağlıyor. Beklenti, başlangıçta yüksek katılım olmasa da zamanla güven oluşmasıyla artış yaşanabileceği yönünde dedi.